Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sungurlu tavuk pazarındayız. Ee, pazarda tavuk fiyatları, hangi çeşit tavuklar var, ne var, gazlar, ördekler e, hakkında bir video çekmek istiyoruz. İnşallah e, baktığımız zaman iyi bir video olacak. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sungurlu tavuk pazarındayız. Pazardaki çeşitliliklerden, e, tavuk cinslerinden, e, ördek cinslerinden, gaz cinslerinden, e, var olan, satışta olan e, çeşitlerden video çekeceğiz ve fiyatlar konusunda bilgilendirme yapacağız. E, Sungurlu Tavuk Pazarı'nın sürekli yayınlarını yapmaya çalışıyoruz. E, buyurun beraber videomuzu izleyelim inşallah. Bakalım pazarımız kurulmuş. Şöyle bakalım.
Ne mi? Ne yapacaksın sen?
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Tavuklarımızın fiyatları ne kadar abi?
Abi tavukları altmış beşer aldık ya.
altmış beşere aldık. Köy tavuğu.
Köy tavuğu.
Horozlarımızın fiyatları ne kadar?
Aynı içinde o para. Aynı içinde.
Aynı içinde, aynı içinde.
To hepsini aldık.
He, altmış beşere toptan satılık diyoruz, öyle mi? Tamam, hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun, kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Evet, burada da civciv satışımız var. Civcivler bizim kendi civcivlerimiz. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. İhtiyacınız varsa yardımcı olalım hocam. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı satışlar olsun. Fiyatlarımız ne? Hepsi horoz mu hocam?
Vallahi yarısı horoz, yarısı tavuk.
He, tavuklar bu tarafta.
altmış altmış beş lira.
altmış altmış beş lira diyoruz. He, tavuklar da mı altmış beş lira?
Evet abi.
Yumurta yapıyor mu bunlar?
Yapıyor, yumurtluyorlar.
Yumurta. Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı pazarlar olsun. Cümlemizden Allah razı olsun. Evet, burada ne varmış?
Orada da güzel güzel tavuklar var.
Burada da evet, bırakırlar var. Bunlar kimin?
Bilmiyorum ki burada sahibi de.
Bırakırlar var.
İyi işte. Şimdi horoz mu oldu?
Fiyatlarına ne diyorlar acaba?
altmıştan aşağı vermiyordu geçen hafta da. Bu hafta ne kadar?
Buyurun abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Sizin mi?
Aleyküm selam benim abi.
Ne kadar abi fiyatları?
kırk lira.
kırk lira. Bunların cinsi ne abi?
Bunlar Brüksel.
Braksel, Brakel diye geçiyor değil mi?
Brakel, mısır tavuğu.
Mısır tavuğu. Bunların yumurta verimi nasıl?
Yumurta yeri bol.
Hmm.
Bol abi.
Anaçları yok. Bunlar kaç aylık?
Bunlar dört aylık.
dört aylık.
dört aylık.
üç buçuk dört aylık. İsim neydi abi?
Ahmet Çelik.
Ahmet Çelik. Ahmet abi sürekli bulunuyor mu sizde peki?
Hayır yok.
He, sürekli bulunmuyor.
Ankara, Ankara'dan aldıydım yüz tane.
He.
E onu diyorum kurban.
Tamam.
Onlar
Hayırlı işler olsun. Satıyor musun abi horozu?
He.
Ne kadar? Fiyatı ne kadar?
Ya onu elli liraya aldıydım geçen de hoplayamıyor bu tavuklara herhalde.
Havada çıkma şey, ay kendi cinsinden olacak.
Ne?
Kendi cinsinden olacak.
Hmm.
Bunu alsan da bir şey versen, bir şey versen olsa.
Yok.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Osman abi kolay gelsin.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Tavuk pazarındasın gene.
Sağ olasın abi. He, Allah izin verirse he.
Ne aldın, ne sattın?
Daha alıp satma yok ya. Alıyor, bakıyor, dolanıyor.
Şurada civcivlerim var. Civcivlere bak Osman abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam.
Kimin efendim bunlar? He? Sizin mi bunlar?
Ha, o yani ne diyor?
Bayanın fiyatlarını soracaktım.
Fiyatları ne? elli lira, kırk lira, otuz lira işte öyle gidiyor.
Hindiler ne kadar abi?
Güzel.
Hindilerimiz yüz elli. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin teyzem. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Tamam abi.
Hüseyin Bey kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Horozların fiyatları ne?
Beyazlar kırk lira abi. Ee, diğerleri de altmış lira.
Tavukları bitirmişsin.
Bitirdim abi tavukları.
İyi, hayırlı satışlar olsun.
yetmişe verdim tavuklarımı.
İyi, hayırlı satışlar olsun.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Yumurta satışında var herhalde.
Var abi.
Köy yumurtası ne kadar bunlar?
bir lira abi.
bir lira tanesi.
yüz dokuz tane yumurta var orada.
yüz dokuz tane yumurta var.
Evet.
Ablam hayırlı işler. Tavuğumuzun fiyatı ne? yetmiş altmışa veriyoruz. Yumurta veriyor mu? Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar videosu çekiyoruz beyefendi. Tavuklar sizin mi, gazlar sizin mi? Fiyatları ne? Tavuklarımıza ne diyoruz?
Fiyatları altmışar milyon, yetmişer milyon.
altmış, altmışar lira. Gazlarımızın?
Badalara da yüz otuzar diyorum abi.
Bunların cinsi ne? Cinsi ne bunların?
Vallahi dövüş bodusu da bilmiyorum şu an.
He, bilmiyoruz. Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kaç lira diyor?
yüz yirmi yüz otuz diyor. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Horozlarımızın fiyatları nedir hocam?
yüz otuz lira.
Efendim?
yüz otuz lira ikisi.
İkisi yüz otuz lira. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlarımız nedir?
beş yüz liraya gidiyorum. yetmiş beş lira vereyim mi? seksen lira.
seksen lira. Hayırlı pazarlar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Horozlar sizin mi abi? Fiyatları ne abi?
Allah otuz beş diyor ha.
Kaç diyorsunuz? otuz beş diyoruz horozlara. Tamam. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin abi.
He.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Selam, sağ ol.
Tavuklar, horozlar sizin mi beyefendi?
Bayanım.
Bayanın.
Evet.
Hanımefendi kolay gelsin. Hayırlı işler. Fiyatları nedir ablacığım?
Fiyatları yetmiş lira.
yetmiş lira diyoruz.
Evet.
Tamam. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ne getirdin abi? Bakabilir miyiz?
Bak. Ne elinde telefonu?
Video çekiyorum. Pazar videosu yayınlıyorum. He, fiyatları ne abi bunların? Şöyle çekelim de. Fiyatları ne?
yüz yirmi beş lira. Çifti.
Bunların cinsi ne?
E, çifti ya, görüyorum işte cinsini.
Yo yo cinsi ne? Ben kuştan pek anlamıyorum da.
He. He. Cinsi güvercin.
Bi- bilezik falan da var da.
Var, hepsi var.
Tamam. Çifti yüz yirmi beş lira dedin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol müdürüm.
Gazlarımızın fiyatları ne abi?
Sana yüz elli lira, ile ikişer yüz lira ya.
Bana yüz elli lira. Cinsi ne bunların abi?
Şunlar Çin gazı, şu yerli gaz.
Yerli gaz.
Heh.
Kafesteki tavuklar sizin mi?
He he he.
Bunların fiyatları, bunları da çekelim. Videosunu çekiyoruz. Pazarın videosunu çekiyoruz.
seksen lira, onlar da seksen lira.
Se horozlar?
Beyazlar ellişer lira.
Bu lohmanlar da mı seksen lira?
Yok onlar kırk lira.
Onlar kırk lira. Yumurtuyor.
Yumurtlamaz mı? Yumurtlar bunlar.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Pardon. Şuradan bakalım. Burada bayağı bir çeşitlilik var. Burada gazlar var. Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Hocam pazar videosu çekiyoruz. Ördeklerinizi çekebilir miyiz?
Çek dayı çek. Beni çekme, nereye çekersen.
Tamam. Ördeklerimizin fiyatı ne abi? Tamam, seni göstermiyorum.
altmış lira.
altmış lira. Tavuğumuzun fiyatı ne?
O da elli lira.
Ördeklerimizin cinsi ne?
Yeşilbaş.
Yeşilbaş ördek. Tamam, kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Sağ ol, ben seni YouTube'dan takip ediyorum. Kafanı yorma.
Teşekkür ederim. Hayırlı satışlar olsun, hayırlı pazarlar olsun. Biz de pazar videoları yayınlıyoruz.
Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler. Hindimizin fiyatı nedir?
Şimdi üç yüz lira abi.
üç yüz lira erkek hindi. Kaç kilo geliyor?
Ya on kiloyu geçer abi. on ikiyi bulur yani.
Ördeklerimizin fiyatları ne?
Ördekler yetmiş lira, altmış lira. Dişi hindi yüz otuz lira.
yüz otuz lira. Burada fiyatlarımız nasıl?
Burada elli ile altmış arası değişiyor abi.
elli ile altmış arası herhalde.
Hint horozumuz var yüz lira.
Hint horozumuz kavga yapıyor herhalde.
Kavgacı o.
Yalnız onun başı da yaralanmış.
Abi sorma, bu bu geldi geleli kan döküyor abi, neyin nesiyse. Kendi aranıyor kendi.
Kan döküyor geldi geldi. He.
Alçak kendi aranıyor. Hiç sopa yememiş bu.
Olur. E, tokat tavuklarımızın fiyatları ne hocam?
yetmiş lira abi.
yetmiş lira. Çeşit bol, her zaman bulunuyor değil mi?
Sıkıntı değil, ben sıkıntıdayım. Onu
Tamam. Osman abinin tezgahına geldik. Osman abi fiyatlar ne?
yetmiş beş yetmiş beş lira tavuklar.
yetmiş beş lira tavuklar.
Evet, iyi.
Horozlar? Horozlar?
Horozlar denizli var seksen lira. Şu var seksen lira, öbürleri kırk lira.
Öbürleri kırk lira. Osman abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Burası kimin?
Ora hacının.
Hacı amcanın. Hacı amca nerede? Hacı amca yok. Bunların fiyatları ne? Haberin var mı? Hacı amca tezgahta yok. Hacı amca olmadığı için bir şey diyemiyorum. Evet abi. YouTube'a yüklüyorum. Pazar videoları olarak YouTube'a yüklüyorum. Bakalım. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne getirdiniz ablam?
Getirmedik.
Aldınız.
Aldık.
He, kaçar aldınız? Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol altmış lira.
İyi, hayırlı satışlar, hayırlı pazarlar olsun. Bu ördekler kimin acaba? Ördeklerin sahibi yok. Burada ziraat tavukları var. Hindiler gelmiş, atakslar var. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kuş mu satıyoruz?
Hı?
Bakabilir miyiz? Evet, pazarımızda güvercinlerimiz de var. Fiyatları ne bunların hocam?
Değişiyor abi, otuz, kırk, elli, altmış
Çifti.
tanesi.
Tanesi. Kaçırmayalım da. Şöyle kapatıver orayı sana.
Açarsa senin canın sağ olsun abi.
Pazar videoları yayınlıyoruz. Buradakilerin fiyatları ne?
Bunlar seksen lira ya.
seksen lira. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Evet, çekelim abi. Çekelim. Hayırlı pazarlar olsun. Civcivlerin fiyatları ne?
beş lira altı lira.
beş lira altı lira. He, Türkenler de mi altı lira? Boynu keller. Tamam, hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Burada ziraat tavuklarımız var. Ziraat tavukları. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Tavukların fiyatlarını alabilir miyiz? Tamam, her hafta alıyoruz. Her hafta pazar videosu yayınlıyoruz. Tamam, sen bilirsin. Pazar videosu yayınlıyorum. Heh, hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, sağ olasın. Fiyatı vermiyor mu adam?
Hayırlı satışlar olsun. Geçen hafta da tepki gösterdiler. Yapacak bir şey yok. Biz de fiyat verenlerin tavuklarını çekiyoruz.
Çek abi çek.
Abicim fiyatlar nedir şimdi? Bunlarımızın cinsi ne?
Abi bunlar sultan horozları. Tanesi yüz elli lira.
Tanesi yüz elli lira sultan horozlarımızın.
Aynen öyle. Aynen.
Bu horozlarımızın fiyatları ne?
Abi şunlar mavici horoz abi. Onların tanesi yetmiş lira.
Gazlarımızın?
Gazlar yüzer lira abi.
Civcivlerimizin?
Abi civcivler orada on liraya verdiğimiz mavici civcivler var.
Evet.
yedi buçuk liraya verdiğimiz köy civcivleri var. Karışık burası.
Tamam, hayırlı satışlar olsun, kolay gelsin. Biz de civciv getirdik. Biz de orada tavşanımız da mı var?
Tavşanlarımız var abi bakarsan.
Bakalım, bakalım. Bunların cinsi ne?
Bunlar abi normal tavşan. Şurada aslanbaşlar var.
Fiyatları ne abicim?
Bunlar ellişer lira şu aslanbaşlar.
Tamam, kutunun içerisine koyun.
Aynen öyle.
Böylece çekelim. Hayırlı satışlar olsun, kolay gelsin.
Tavşan tavuğu. elli lira diyeyim, bize bunu elliye almış.
Sen almışsındır da ben onu elliye satamam.
Gaz yumurtası ne kadar peki?
Abi ona da on beş diyor da on liraya verecek herhalde.
on liraya verecek. Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Horozların fiyatları ne kadar? Yakışıklı. yetmiş diyorsun. Tavuğun fiyatı?
O, o doğru.
Horoz mu o da? He. Selamünaleyküm. Yumurta fiyatları ne kadar? beş lira gaz yumurtası. Döllü mü bunlar?
Dayan.
Nereden geliyor peki?
Benim orduyu tutturacağım deli abi.
Sizin. beş lira öyle mi? Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
He? He he he. Ay bunlar senin mi?
Benim abicim.
Kaç lira diyor?
on lira diyoruz, on beş lira diyoruz.
Lira diyorsun on beş olur.
Evet. Daha devamı var. Altılıkları var. Beşlikleri var.
Burası da bizim satışını yaptığımız civcivlerimiz. Bizim tezgahımız yani. Şöyle baktığımız zaman karışık paçalı Brahma, köy civcivi, Türken cinsi civcivlerimiz var. Sürekli civciv üretimimiz var. Sürekli civciv satışımız var. Bu şekilde artık başladık. Sürekli pazarlarımızda, Sungurlu pazarımızda özellikle de civciv satışımız olacak. Evet izleyicilerimiz, pazarımız bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun oluruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Hoşça kalın.